Hermapias Oğlu Amintas'ın Mezarı, Türkiye'nin Muğla iline bağlı Fethiye ilçesinde yer almaktadır. Likya uygarlığının önemli bir örneği olan bu mezar, kaya mezarları arasında görkemi ve estetiğiyle dikkat çeker. Amintas'ın mezarı, Fethiye'nin simgelerinden biri olarak tanınır. Tarihi ve arkeolojik özellikler. Dönem ve köken: Amintas'ın mezarı, M.Ö. 4. yüzyılda Likya döneminde inşa edilmiştir. Likya, Antik Anadolu'nun güneybatısında yer alan ve kendine özgü kültürü ile tanınan bir bölgedir. Keşif ve kazılar: Mezarlık alanı, yüzyıllar boyunca bölgedeki insanlar tarafından biliniyordu. 19. ve 20. yüzyıllarda yapılan arkeolojik çalışmalar, mezarın tarihsel ve kültürel önemini ortaya koymuştur. Yapısal ve mimari özellikler. Malzeme ve teknik: Amintas'ın mezarı, yerel kalker taşına oyulmuş olup, dönemin ileri taş işçiliğini yansıtır. Kaya mezarı, dağ yamacına oyulmuş ve anıtsal bir cepheye sahiptir. Mimari düzen: Mezar, İon tarzında sütunlarla süslenmiş görkemli bir cepheye sahiptir. Cephe, mezarın iç kısmına girişi sağlayan büyük bir kapı ile tamamlanır. Mezar odası, önde yer alan sütunlu verandadan ulaşılır. Yazıt ve ikonografi: Mezarda bulunan yazıtta, mezarın Hermapias oğlu Amintas'a ait olduğu belirtilmiştir. Bu yazıt, mezarın ait olduğunu kesin olarak belirlememize olanak tanır. Kültürel ve sosyal anlam. Likya kültürü: Likyalılar, ölümden sonra yaşam inancına büyük önem veren bir halktı. Bu inanç, görkemli mezar yapıları ve mezar süslemelerinde açıkça görülür. Amintas'ın mezarı da bu kültürel anlayışın önemli bir örneğidir. Sosyal statü: Hermapias oğlu Amintas'ın mezarı, sahibinin yüksek sosyal statüsünü ve zenginliğini yansıtır. Likya mezarları genellikle soylular ve zenginler için yapılmıştır. Bu da Amintas'ın önemli bir kişi olduğunu gösterir. Amintas'ın mezarının önemi. Tarihsel ve arkeolojik değer: Amintas'ın mezarı, Likya uygarlığının kültürel ve mimari zenginliğini gösteren önemli bir yapıdır. Mezar, antik dünyanın mezar mimarisine dair değerli bilgiler sunar. Kültürel miras: Bu mezar, Türkiye'nin ve dünya tarihinin önemli bir kültürel mirasıdır. Fethiye'nin en tanınmış tarihi yapılarından biri olan Amintas'ın mezarı, ziyaretçilerine antik dönemin yaşam ve ölüm anlayışını keşfetme fırsatı sunar. Ziyaret bilgileri. Konum: Hermapias oğlu Amintas'ın mezarı, Muğla ilinin Fethiye ilçesinde yer almaktadır. Mezara, Fethiye merkezinden yürüyerek veya kısa bir araç yolculuğu ile ulaşılabilir. Ziyaret saatleri ve ücretler: Mezarlık alanı, yıl boyunca ziyaretçilere açıktır. Ziyaret saatleri ve giriş ücretleri dönemsel olarak değişebilir. Güncel bilgiler, yerel turizm ofislerinden veya resmi sitelerinden edinilebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.